Gizli Oyuncu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün kum, kum fırtınası modunu göstereceğim Miramar'daki. P U B G Mobile Kore serverına da geldi. Sonra arkadaşlar olursa diye söyleyeyim. Arkadaşlar bu arada videoyu izlenmelerim çok güzel ama abonem düşük. O yüzden izleyen arkadaşlarımız, beğenen arkadaşlarımız, abone olmayanlar abone olursa çok sevinirim. Aslında arkadaşlar ben sabahtan bir video atacaktım. Teknik bir arıza oldu. O yüzden videoyu atamadım arkadaşlar. Geliyor bak. Nasıl işte ama. Şöyle nasıl yapıyorum. Oynamayacağım arkadaşlar. Kum fırtınası modunu göstereceğim sadece. Arkadaşlar video sesi nasıl, onları, onu yoruma yazabilirsiniz. Bence geldi kum fırtınası modu. Arkadaşlar hangi tür oyunlar oynayayım P U B G Mobile'den, P U B G Mobile ve Brawl Stars'tan başka hangi oyunları oynayayım? Onları da yoruma yazarsanız sevinirim. Evet arkadaşlar, tekte geldi kum fırtınası modu. Tekte geldi. Arkadaşlar bu arada bakın hiçbir yer gözükmüyor. Şu dağ dışı. Hemen rastgele atlayalım. Arkadaşlar yani keskin nişancı ile oynanmaz. Ya otomatik alacaksınız ya da yakın mesafe Uzi olur. Aynen Uzi burada iyi iş yapar. Adamlar sizi pek göremiyor. Atlayalım rastgele. Arkadaşlar bir de en fazla üç x kullanın. Benim tercihim.
Çünkü dört x bile zorluyor. seksen seksen beş metrenin üstünü göremiyor. Aslında buraya düzenletebilirim ben ya. Havada kağıtlar falan uçuyor. Silah bulayım. Silah yok be. Vallahi. Evet arkadaşlar, bir sonraki video deneyelim bir. Çıktım şu an. Uzak gözükmüyor. Deneniyor, gözükmüyor. Ama böyle dikkatli şöyle. Şöyle dikkatli bakınca bakın arkadaşlar. Ağacın detayları gözükmüyor. Şimdi bakın. Burada üç x holo. Lazer de iş yapmıyor arkadaşlar burada. Lazer de kötü. Ben bir de Winchester bulup Winchester'ın dürbünü nasıl etkiliyor onu görmek istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar telefonum şarjlı olduğu için harekette sıkıntı oluyor. Kusura bakmayın. Heh, buldum Winchester. Bir dakika. Şöyle.
Enemies ahead.
elli üç metre bulunanak. O zaman şöyle birazcık daha çıkalım.
Arkadaşlar Winchester'da gözüküyor biraz. Yani üç x'e dört x'e göre daha iyi. Arkadaşlar keskin nişancı ile oynamanızı tavsiye etmem. Yoruma bu haritada nasıl taktikler olabilir? Onu da yazarsanız çok sevinirim. Bakın arkadaşlar nasıl güzel gözüküyor bu arada. Arkadaşlar kanalım ha kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bu arada arkadaşlar yüz elli abonedeki çekilişten vazgeçtim. Çünkü arkadaşlar aktif izleyici yok. Paylaşıyorum. Tabi beş altı saat sonra izleyen geliyor. Ne zaman aktif izleyici olmaya başladı arkadaşlar, o zaman çekiliş yapacağım. Bir dakika arkadaşlar, iki x deneyelim. Bu böyle.
Enemies ahead!
yüz otuz dört metre bakın arkadaşlar. Gözükmüyor. Dediğim gibi arkadaşlar aktif kullanıcı ne zaman oldu o zaman çekiliş yapacağım. Bu demiş. Bot. Bir dakika. Birazcık daha açacağım. Yaklaşma. Bakın arkadaşlar. Adamlar arkadaşlar hani bir şey diyorlar ya, dans ediyormuş gibi. Öyle gözüküyor. Sen de mi olsun?
Evet arkadaşlar, üç x'i de buldum. K doksan sekiz tabi almayacağım. üç x'i şöyle takayım.
Enemies ahead.
Kaç metre? altmış altı metre. Bakın arkadaşlar. Bir de şöyle bakalım. Gözükmüyor. Şöyle bakalım. Burası seksen metrenin içinde galiba. Şu şöyle yapayım. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hoşça kalın. Kendinize şöyle kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın hepiniz.